Herkese merhaba. Ayşe Esra ve Khamis YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz nedir Esra?
Bugün oyun oynayacağız. Oyunun ismi Anla Bakalım ya da Anlat Bakalım.
Kulaklık takacağım. Müzik, yüksek sesle müzik dinlerken sen bana bir kelime söyleyeceksin ve sessiz.
Hı. Mesela
Ben ne söylediğini yakalamaya çalışacağım ve söyleyeceğim.
evet.
Oyunun sonunda ceza mı var?
Yani oyunun sonunda ceza böyle işte sirke içmeli bilmem neli falan düşündük ama <laughs> ben şu an hastayım, öyle bir şeyler içemeyeceğim. İstersen biz ödül yapalım bunu. Kazanan evet.
Tamam, bence ödül yapalım. Peki kazanan mı ödül belirleyecek yoksa kaybeden mi ödül belirlemesi?
Beraber karar vereceğiz. Yani beraber karar verelim. Öyle daha adil olur. Hayır illa bu demeyelim. Böyle bir seçeneklere bakalım. Ona göre karar verelim. Başlayalım. Hadi.
Hadi ben başlıyorum. Ver.
Al bakalım.
Evet, hazırım.
<laughs> Stone Town. <laughs> Stone Town.
Stone Town.
Aa evet. Ama bu çok kolay oldu. İyi tamam hadi mızıkçılık yapmayacağım ben. Khamis gibi değilim.
Buldum bir tane, kazanacağız.
Ben kendime çok güveniyorum çünkü Khamis çok güzel anlatıyor. Böyle hani dudakları falan böyle o kadar net söylüyor ki böyle hani çok net bir şekilde böyle anlatıyor yani.
Sıra şimdi benim. Soruyorum Esra. Hazırsan başlıyoruz.
Ay. <laughs> Çok korktum. <laughs> Müzik birden başladı. Kendimi duymuyorum. Evet.
Evet, güzel. Zaten o yüzden böyle yaptık. Hadi başlıyoruz. Hazır mısın?
Aha, hazırım. Zanzibar.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Bizim bu Tanzanya aşkı videoya girer girmez. Stone Town da bu arada Zanzibar'ın neresi? Sen anlat.
Başkenti. Stone Town Zanzibar'ın başkenti. Yani şehir merkezi. Taş şehri.
Başkent değil, şehir merkezi aynen. Çünkü Zanzibar bir şehir sayılıyor. Evet. Stone Town'lar, Zanzibar'lar, bakalım arkasından Mişkaki falan mı gelecek? Hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Ananas. <laughs> Ananas. Ananas.
Arkadaş.
Ananas.
Atatat.
<laughs> Tamam. Ananas.
Ateş.
Ananas.
Ardahan. Ya, bilemiyorum ki.
Son hakkın. Son hakkın. Ananas.
Arteta. Ya, bilmedim.
Aşkım. Arteta ne demek?
Ya bilmiyorum ki. Senin dudaklarına bakıyorum. Arteta geliyor. Arkadaş geliyor. Yani başka bir kelime gelmiyor.
Ananas.
Aa. <laughs> Arkadaş ya. Ananas söylesene.
Aşkım ananas diyorum.
Tamam, kaybettim.
Evet, evet. Sıra bende hadi.
Hadi. Esra ikinci kelimeyi söyleyeceğim.
Bekliyorum.
Önceki kelime bulamadım ama. Neyse olsun. Sağlık olsun ya. Biz kazanacağız bu yarışmanın sonuna. Moja, mbili, tatu.
Moja, mbili, tatu.
Okey?
Tamam bildim. Ha bildim aşkım.
Okey? Sayıyorum yani. Hadi başlıyorum. Geliyorum. 1, 2, 3.
Başladın mı?
Hayır. Yani başlamak için <laughs> önce saymam lazım.
Aşkım enerjimi boşa sarf ediyorum. Ne?
1, 2, 3. Okey?
Tamam hadi başla.
Okey. Hadi başlayalım. Rapor.
Rambo.
Rapor.
Ramoj.
Rapor.
Ihlamur.
Rapor. Rapor.
La. L, la.
Rapor.
Lam. <laughs>
Rapor.
Bir dakika. Yavaş söyle.
Rapor. Rapor.
Beş hece mi bu?
Bir kelime Türkçe rapor.
Alarm. Ramoj.
Hastaneye gidiyoruz, rapor alıyoruz.
Aşkım bir tane kelime söyle.
Tamam, rapor.
Karıştırma.
Rapor, rapor, rapor.
Anamur.
Hayır. One more chance. Hangisi?
Son hakkım mı?
Rapor. Rapor.
Rapor.
<laughs>
<laughs> Rapor mu?
Bildi mi?
Vallahi mi?
Evet.
Aa, hiç var ya yani öylesine söyledim raporu.
Ha.
Hiç yani rapor okumadım ama hani anlamaya çalışıyorum ne olabilir başka diye. Rapor yani. Ama lamor, mamor, alamor bir şeyler <laughs> böyle a a oluyor ağzın.
Tebrik ediyorum.
Sütlaç.
Kürtaj. Ha?
Biz burada kurtaş yapıyor.
Hayır.
Buldun mu?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Sütlaç. Sütlaç.
Sütlaç.
Evet. <laughs> Tebrik ediyorum. Aşkım kürtaj ne alaka?
Sütlaç mı?
Evet, sütlaç.
Şu dedi var ya, Üsküdar'da bir deri vardı şey siyaset bir yani ne yapıyorsun orada?
Biz burada kürtaj yapıyoruz.
Kurtaş yapıyor burada.
Hazırım.
Kumaş.
Kumaş. Aa.
Sana kolayları mı söyledim?
Ama bak şimdi aşkım, ama bak şimdi sen yani bile bile yenildin. Ya sen yani herhangi dünyanın herhangi bir yerine bir kumaş diyecek ve ben duymayacağım. Mümkün mü? Değil. O yüzden <laughs> sen kendini, ben mesela kamera desem direkt anlayacaksın. O yüzden kamera <laughs> demeyeceğim. <clears throat> Steteskop. Steteskop.
Sesli söyle mikrofona. Yani sen de sessiz söyleme. <laughs>
Tamam. Linayşe uyuyor bu arada. O yüzden biraz da sessizim.
Ama biraz mikrofon elinde.
<laughs>
<laughs> Ama sesli yani sözünü ama.
Bağırma, bağırma. Linayşe uyuyor. Bağırma. Tamam, ben sesliyim. Steteskop. Steteskop. Aha.
Teten top.
Benziyor. Steteskop.
Yatan top. Uçan top.
Ay öleceğim.
Ya söylesene, zaman kaybediyorsun.
Tamam. Steteskop. Steteskop.
Yerel top.
Hayır. Steteskop. Bak. Si. Si. Söyle. Si. Si.
T.
Si. Si.
T.
Si.
F.
Si. Ha, si.
S.
Si.
S.
Si. T.
C. Y.
Si. T. Si. T. T. Skop. Tamam, kopya veriyorum.
Ne o?
Ha, kopya verecektim.
Ne o?
Aşkım kopya verecektim.
Yok, vermeyecektim.
Vermeyeyim mi kopya?
Ya bilmedim ki.
Tamam, söylüyorum.
He?
Steteskop.
İyi tamam. Tebrik <laughs> ederim.
<laughs> Aşkım stetoskopu aslında bilirsin. Ama söylemesi zor yani.
Korktum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Fenomen.
Ne?
Fenomen.
Fenomen. Ya aşkım ya.
Tebrik ederim, tebrik ederim.
Aşkım teşekkür ederim ya. Teşekkür ederim. Biraz zor kelimeler söylesene bana.
Bulmuyorum, aklıma geleni söylüyorum.
Sıvı söyle mesela. Khamis çok sinirleniyor, bilemiyor ya, çaktırmıyor ama. Hazır mısın? Tamam. Niloya. Niloya.
Noyoya.
Niloya.
The.
Ni, ni, ni.
Ni.
Ni, lo.
O.
Niloya.
Nizoya.
<laughs> Aşkım. Niloya.
Heh?
Niloya. Niloya.
Niloya.
Aha.
Ah!
<laughs> Aşkım evet, tebrik ederim.
Niloya. Niloya.
Aha.
Lina şey şimdi hatırladım. Niloya geldi. Hadi bakalım.
Aha.
Soruyorum şimdi. Okey.
Hazırım.
Tanzania.
Zehra.
Tanzania. Ne zera?
Ne?
Tanzania. Tanzania.
Kesin.
Tanzania. Tanzania.
Linaşa.
Tanzania.
Türkçe mi?
Tanzania. Tanzania.
Aşkım daha güzel söyle.
Tanzania. Bundan daha güzel var mı?
Aşkım bir kelime söyle. Çok karıştı şu an. Bir kelime söyle.
Sana cevap veriyorum. Hadi. Tanzania.
Zanzibar.
Tanzania. Aa.
Tanzanya.
Tanzania. Aa. Tanzania. Neyse ya, buldun diyelim.
Kamera. <laughs> Şu an uyduruyorum.
Neyse buldun diyelim.
Kamera mı? Kamera mı?
Kamera değil. Tanzania ama sen Tanzanya dedi ama buldun yani, onu kabul ediyorum.
Aa.
<laughs> Tamam mı? Hadi tebrik ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim aşkım. Ne dedim ben?
Tanzanya.
Tanzanya aşkım.
Tanzania ben diyorum aşkım. <laughs>
<laughs> Peki tamam.
Dilden dile değişiyor aşkım.
Tamam peki ben sana sordum Türkçe mi dedim. Evet dedin. Duymuyor ki beni. <laughs> Ben sana Türkçe mi dedim?
Sana
Evet dedin.
Türkçe demedim. Hayır dedim.
Ha hayır mı dedin?
Evet. Ne Türkçe kelimesi ne Türkçe kelime söyledim.
Ha o zaman ben Tanzanya demem gerekiyordu. Bilemedim yani.
Tanzanya evet.
İyi tamam. Bildin mi peki?
Bildin yani, ben sana verdim.
Aa, teşekkür ederim aşkım. Çok kibarsın.
Hadi, ben başladım.
Tamam ben de başladım. <clears throat> Bunu bilecek.
Hazır mısın? Zürafa.
Zürafa.
Aa. Ama birincide de bilmezsin yani.
He?
Birincide de bilmezsin. Biraz bir uğraşırsın yani. Hemen nasıl bildin?
Ben Serengeti'den geliyorum yani.
Ay.
Zürafa nasıl bilmeyeceğim ya?
Evet, hazırım.
Videomuz çok güzel devam ederken hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı yazın. Bu videoyu beğenin çok insanlara ulaşmak için ve Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Ayşe Esra'nın hesabı burada, benim hesabım burada. Hadi devam ediyoruz.
Ben şu an ne
Devam ediyoruz aşkım.
zannettim biliyor musun? Khamis bana diyor ki sen dinle dinle dedi. Dedim herhalde videoyu kapatıyorsun, işte şunları beğenin, bir şeyler anlıyorum böyle yarım yamalak. Dedim <laughs> herhalde benim haberim yok, video bitmiş. Devam mı?
Ha, öyle mi? Evet, devam, devam.
Tamam hadi. Always ready.
Komplikasyon. Komplikasyon. Komplikasyon.
Kopenhag.
Komplikasyon.
Ko, kop, ko.
Komplikasyon. Komplikasyon.
Bir şey söyleyeceğim. Hile var.
Komplikasyon.
15 hece bu.
Komplikasyon bir kelime, bir kelime.
Bir kelime.
He?
Yerli mi yabancı mı?
Komplikasyon Türkçe.
Operasyon.
Komplikasyon. Komplikasyon.
Bir daha söyle. Dur bir dakika, müzik durdu. Evet. Şimdi devam ediyor.
Komplikasyon.
Ko. Kooperatif.
One hak. Bir hakkı kaldı.
Kondisyon.
Bir hakkı kaldı.
Tamam, bir daha.
Komplikasyon.
Kompres.
Yok, bilmedim.
Bilemedim mi?
Bilemedim. Geçmiş olsun.
Ne? Söyle bir.
Komplikasyon.
Aa, komplikasyon ne aşkım ya?
Türkçe kelime ama.
Türkçe değil. <laughs> Türkçe evet.
Ne? <laughs>
<laughs> Yani kökeni Türkçe değilse de evet Türkçe. Komplikasyona uğradım ben.
Bak.
<laughs> Khamis o kadar mızıkçı ki şu anda öne geçmek için oyunu uzatıyor. Bakalım video kaç dakika olacak? Şöyle bir 5 saat falan Khamis öne geçene kadar biz herhalde video çekeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Tencere. Tencere. Tencere.
Naşi yenge?
O ne ya? Tencere. Tencere.
Yeşede.
Hayır. T. Tencere.
LSC'de.
Aşkım Türkçe düşün. Çok basit. Basit bu. Basit kelime. Hazır mısın? 1, 2.
Söylesene, söyle.
Tam 1, 2, 3. Tencere.
Tencere.
Evet.
Tebrik ediyorum aşkım. Yaşı yedi ne demek acaba?
Ha?
Niye? Neden uyduruyorsun kelimeler? Yaşı yedi.
Ağzını okuduğuma göre onu söylüyorum.
İyi tamam aşkım.
Uydurmak değil bu.
Yaşı yedi.
Benim anladığım şekilde onu söylüyorum.
Yaşı yedi. Peki tamam. Tebrikler.
Esra, şimdi 7. kelimeyi soruyorum. Acaba bilebilecek mi? Kelimeyi buldum şimdi. Hazır mısın? Evet.
Hazırım.
Stüdyo.
Su.
Stüdyo. Stüdyo.
Sucu.
Stüdyo.
Suçlu.
Stüdyo. Stüdyo. Stüdyo.
Balon.
Stüdyo. Stüdyo. S S Stüdyo.
Sushi. <laughs> Ne?
<laughs> Stüdyo.
Ne söylesene.
Stüdyo.
Sucuyo.
Stüdyo.
Şucuyo. Hayır ya, son hakkım değil. İki kere daha söyle.
Stüdyo.
Dur olma bir daha.
Stüdyo.
Aşkım Türkçe mi bu?
He?
Nasıl Türkçe bu ya?
Türkçe bayağı.
Tamam söyle.
Stüdyo.
Sucuk.
Esra'nın bir hakkı var. Bir hak.
Tamam son.
Stüdyo. Çıkar çıkar.
Söylemedim ki, bir dakika. Suçlu. Ne? Suçlu aşkım.
Ben bağırıyorum burada. Stüdyo.
Aşkım stüdyo değil.
Stüdyo. Stüdyo.
Hayır ama öyle söylemiyoruz ya. <laughs> Stüdyo. Aşkım stüdyo değil ya.
Şimdi sen bak.
Bir daha söyle.
Stüdyo.
Bak şimdi stüdyo dedin.
Aa, daha önceki de çektiklerim aynı şekilde stüdyo.
Stüdyo dedin yani. Bir daha söyle.
Stüdyo.
Yavaş söyle bana anlatıyormuş gibi.
Stüdyo. Stüdyoda çalışıyoruz.
İyi tamam. Neyse mızıkçılık yapmayacağım. Ben Khamis değilim.
Müzikçilik yapma Esra ya.
<laughs> Berabereyiz. Yetiştin sonunda.
Bak bir de sen duymak için buraya giriyorsun bak.
Ben biliyorum ki yetişecek. İnat etti yetişecek.
Buraya giriyorsun.
Vallahi aşkım vallahi duymak için değil.
Gelme.
Ya dudağını okumaya
Ama gelme. Orada dur yani, orada dur. Buraya giriyorsun. Olmaz.
Ay, dudağını okumaya çalışıyorum. <laughs> Bilemeyeceği bir şey. Acaba Khamis hangisini bilemez?
Takla mı?
Hadi başla.
Geçen evde bir prova yaptık. Şu kelimeyi bilememişti. <clears throat> Soruyorum. Kelime pudra. <clears throat> Hazır mısın? Pudra.
Pudra.
Aa, hayır ya. Nasıl bildin? Nasıl bildin? Geçen sen bunu bilememiştin.
Efendim?
Bilememiştin sen geçen bunu oynarken.
Geçenler bir şeyleri sormayacaktın. Ben biliyorum şimdi, bildim. Direkt birinci şeyde, hamlede.
İyi tamam hadi. <laughs> Tamam yok, kabul ediyorum.
Müzikçilik yapma Esra.
Tamam yok, haklı, yapmayacağım.
Tamam mı? Hadi.
Ben Khamis değilim dediğim gibi.
Notumu yazayım da unutmadan. Ben sana 9. soruyorum şu anda.
Sor. Dokuzuncuyu bana soruyorsun.
Evet.
Tamam hadi sor. Onda bitirelim.
Tabii tabii. Çok uzun olmasın. <laughs>
Dur dur dur. Sen var ya çok fenasın. Niye biliyor musun aşkım?
Ne yaptım?
Beni 30 dakika sırf yenmek için uzatıyorsun oyunu.
Hayır aşkım, zaten oyunumuz 10 kelimelik olacaktı.
Evet.
Zaten 10 kelime dolduğunda evet.
10 kelimeye anlaştık mı biz? Ne zaman?
Geçen oynadık da.
İyi tamam hadi.
He.
Tamam okey. Başla.
Esra biraz müzikçilik yapıyor ama ben kazanacağım arkadaşlar. Ben kazanacağım. Kazanacağız. Hadi.
Ne diyor?
Okay.
Evet hazırım.
Bu sefer kendi alanında bir kelime söyleyeyim de kolaylık olsun.
Hazırım.
Tamam. Dikiş makinesi.
Ne?
Dikiş makinesi.
Sivilce.
Dikiş makinesi.
Cımbız. Niye böyle şeyler söylüyorum?
Dikiş makinesi.
Rimel.
Dikiş makinesi. Dikiş makinesi.
Aşkım niye zorlaştırıyorsun ya?
Dikiş makinesi.
Dudak.
Dikiş makinesi.
Kulaklık.
Dikiş makinesi.
Sakız, çiğnemek.
Dikiş makinesi.
Çiğ.
Dikiş makinesi. Dikiş makinesi.
Ay yok gelmiyor. Aşkım ya bir daha sorsana.
Hayır, pole.
<laughs> Tamam.
Dikiş makinesi.
Şımarık.
Yok, bilmedim.
Hadi ya.
Bilmedim, bilmedim. Çıkar çıkar aşkım.
Yavaş yavaş son bir tane. Böyle yavaş yavaş.
Dikiş makinesi.
Shinyanga.
Yok, hadi çıkar.
Ne?
Dikiş makinesi.
Aşkım ya. Annem.
Ay Lina. Ay ay ay.
Oh.
Sen uyandın mı kızım?
Oh yavrum. Aşkım dikiş makinesini ben nasıl bilmedim ya?
Bak şimdi dedim. Esra için kolay kendi alanında bir kelime söyleyeyim. Bulsun bari.
Dikiş makinesi.
Evet. Neyse sağlık olsun. Lina Ayşe geldi uyandı. Şimdi çilek yiyecek.
Evet ve oyun bitti aşkım. Aa, çok güzel bir şey buldum. Bilemeyeceksin. Hazır mısın? Yapay zeka. Yapay zeka.
Kemartat.
Yapay zeka.
Yaparsa ya.
İki kelime. Tamam mı? Anladın mı? İki kelimelik bir şey bu.
Açıklama bunu. Sadece söyle devamlı.
Tamam. Yapay zeka. Yapay zeka.
Yapay zeka.
Aa! Yapay zekayı nasıl bileceksin ya?
Yapay zeka. Yapay zeka bak. Ben şimdi yüksek lisans yapıyorum ve yapay zeka alakalı bir konularımız var.
Ay doğru, ben unuttum o kısmı.
Yapay zeka bilmezsem olmaz yani.
<laughs> Sık sık duyuyor. Tamam, ben dikiş makinesini bilemedim.
Hadi.
Nasıl bilemedim ya? Benim canım aşk makinem. Tamam, hazırım.
Sana da şimdi söylüyorum sana.
Kolay sor aşkım.
Kolay bir tane senin alanındaki bir tane söylüyorum.
Evet.
Onu bul.
Makas.
Yani biz sadece şey dedik diyoruz. Kutangulia si kufika. Yani bir yere gidiyorsanız önde olmak önce varacağına anlamına gelmiyor.
Gelmiyor. Ha evet.
Evet.
Bu arada biz bir önümüzdeki videolardan birinde Tanzanya atasözleri ve Türkiye Türk atasözleri, Türkçe değil, Türk atasözleri.
Türkçe. Hı.
Aha. Yani bizim atasözlerimiz ve Tanzanya'daki atasözleri böyle bazen konuşma arasında mesela şeyi fark ediyoruz. O söylüyor. Aa diyorum, bunun mesela aynısı, yani atıyor mesela damlaya damlaya göl olur diyoruz ya, aynı şekilde damlaya <laughs> damlaya göl olur mesela. Kelimelerin de anlamları da hepsi aynı. Öyle ortak böyle atasözlerimiz çok fazla varmış.
Bir sonraki 2 hafta sonraki belki videomuz olabilir bu.
Onları işte bir önümüzdeki videolardan biri şey olacak. O benzer atasözlerini çektiğimiz video olacak.
Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Çizmek. Çizmek.
Çimek.
Çizmek. Çizmek.
Biçmek.
Çizmek. Çizmek.
Çizmek.
Evet. Tebrik ederim.
Not today. Bildim. Ne sorsam ya? Ay.
Peri bacaları.
Peri bacaları. <laughs> Bildin mi?
Duydun. Evet bildin.
Hiç duymadım.
Duydun mu aşkım?
Duymadım müzik burada. Senin de dinlediğin müzik. Duymadım.
Sen böyle birden açıldın ya.
Dudağını giderek okumaya başlıyorum ve o yani giderek gittikçe öğreniyorum.
Öğreniyorsun.
Yani söyleme şekillerine biraz odaklayıp kelimeleri kolayca bulabilirim.
İyi peki. Tamam.
Ve tabii ki bizim alanımızda olduğu bir konu hakkında daha kolay bulabilirim.
Peri bacalarını şak diye nasıl bildin? İki kelime.
Çünkü evet. Çünkü işte perili gibi bir şey geldi.
İyi tamam. Belki de duymuştur.
Sonra Kapadokya ya peri bacaları.
Evet, videonun başında kahve olmaz deyip şu an Hamis'e tabii ki kahve teklif edemem. Ben ona sorayım. Ne istersin aşkım?
Aslında şimdi bayağı böyle bir kış mevsimindeyiz. Ben de yani ayakkabılarıma baktığımda böyle bir kış bot bir ayakkabım yok.
Evet. Hı hı, ne istersin? Diyorsun.
Ona bakabilirsin mesela.
Tamam, senin kartların bende zaten. <laughs>
Ay, vallahi.
Bir sonraki videoda <laughs> ödüle ne karar vermişiz ve gerçekten alacağım ne istiyorsan. Ben bizzat kendim Khamis Bey'e istediği şeyi alacağım. Bu videoda değil ama bir sonraki videoda ödülümüzü paylaşmış oluruz.
Evet, teşekkür ederiz. Aynı zamanda belki yani hediyemi teslim aldıktan sonra Instagram hesaplarımızda paylaşacağız.
Evet. Evet.
Instagram'da bizi takip edebilirsiniz.
Şuralarda çıksın. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek vermek isterseniz abone olmak ücretsiz.
Aynı zamanda yorum yapmanızı ve videolarımızı beğenmek o kadar çok önemli. Çünkü öyle yaptığınız zaman YouTube bu videoyu daha çok insanlara ulaştırmak için algoritma çalışmalar yapıyor ve daha çok kişilere video ulaşmış oluyor.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde de kanalımız da büyüyecek.
Evet, isteğimiz bu.
Videomuz çok eğlenceliydi ve çok güzeldi.
Evet, ben de çok eğlendim.
Yani benim mesela kazandım da ama yani çok yani daha çok eğlendik yani Esra için ama bilmiyorum, Esra belki içinde üzülmüş olabilir.
Yok aşkım ya, hiç üzülmedim.
Evet.
Çok sevindim, çok mutlu oldum. Tabii ki sonuçta eşim yani. Her zaman başarılarını <laughs> görmek beni gururlandırır elbette.
Teşekkür ederim. Sen de bir sonraki oyunumuzda iyi şanslar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. O zaman bir sonraki video demişken bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.